Değerli Müslümanlar, dünya hayatına geldiğimiz andan itibaren bizler günaha, hataya, kusura açığız. Ve kendimizi bilmeye başladığımız andan, yani buluğa ermeye başladığımız andan itibaren artık hayatın içerisinde bir kul olarak sorumluyuz ve sorumluluklarımız var. İşte bu sorumluluklarımızda Allah Celle Celaluhu'na kul olma hususunda kişi gereklerini yerine getirirse Allah Celle Celaluhu hataları, kusurları bağışlayan ve affedendir diye bizlere garanti veriyor. Ama insan isyanda, asi olmada ileri giderse ve dünya hayatından da bu isyan üzerine Allah'a varırsa artık onun bir kurtuluşunun olmayacağını Rabbimiz ayetlerinde ifade ettiği gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere beyan ediyor. İşte bu noktada Müslümanlar olarak bize düşen görev şudur: gayret göstermek, mücadele etmek, elinden geleni ortaya koymak, kanınla, canınla, malınla, her şeyinle Allah yolunda mücadele etmek. Ama az ama çok, ama başarılı ama başarısız, ama sonuç olarak karınca gibi hedefe varmak için yola çıkmak gerekiyor. Bizler ateşleri söndürecek değiliz. Bizler insanları hidayete eriştirecek değiliz. Bizler yanlışları düzeltecek güce sahip de olmayabiliriz. Ancak muhakkak ama muhakkak yolumuzun belli olması gerektiğini Allah Celle Celaluhu bizlere ifade ediyor. Eğer ki kul gereklerini yerine getirir ve elinden gelen gayreti gösterirse ondan sonrasının ne yapması gerektiğini şöyle ifade ediyor Rabbimiz. Öfevvidu emri ilallah. Benim işimi Allah'a havale ediyorum. Allah benim neyimdir? Vekilimdir. Ona havale ettim. İnna Allaha basirun bil ibad. Şüphesiz ki Allah hakkıyla görendir. Beni görüyor, yaptığım işi biliyor, ne yaptığımı, ne ettiğimi, kalbimde ne taşıdığımı Rabbim biliyor. Ben kendimi ona havale ettim. Devamında da فَوَقَاهُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا. Allah onu eğer böyle teslim olursa o kimseyi düşmanın hilelerine karşı korur diyor. Eğer ki bizler Rabbimize gereği gibi itaat edersek, elimizden gelen gayreti gösterirsek, düşmanın bize karşı harekete geçenlerin tuzaklarını Allah Celle Celaluhu bozar. Nitekim ayet-i celile açıktır. Ve mekeru ve mekerallah. Tuzak kuranların üzerine tuzak kuran biri vardır. O da kim? Allah. Vallahu hayrul makirin. O tuzak kuranların en hayırlısıdır diye ayet-i celilede ifade ediyor Rabbimiz.
Düşman size tuzak kurmuş, önemli değil. Bize tuzak kurmuş, önemli değil. Sen üzerine düşeni yap. Allah o tuzakları onların başına çalacak güce ve kudrete sahiptir. Daha önce o tuzakları başlarına çalmadı mı Rabbimiz? Nice tuzakları onların başına çalıp onları perişan etmedi mi? Ebrehe'yi hatırlayın. Güçlü, kuvvetli, kudretli ordularıyla Müslümanların daha dünyada yokken sırf kendi evini korumak adına ebabillerini gönderdiği zamanı hatırlayalım. Orayı müşrikler idare ediyordu ama bir şey değişmez. Allah Celle Celaluhu kendisine ait olan şeyi korur. Sen ne yapacaksın? Sadece mücadeleni vereceksin. İslam'ın sahibi, dinin sahibi Allah'tır. Onu muhakkak korur ve koruyacağını vaadini de veriyor. Kur'an'ı biz indirdik, biz koruyacağız diyor. Bize düşen nedir? O yolda ne yaptığımız meselesidir. Bugün bizler kendimizi sorguluyoruz. Diyoruz ki niye böyle oldu? Neslimiz niye bu kadar bozuldu? Çünkü sen dinini korumak için bir şey yapmadın. Neslini korumak için bir şey yapmadın. Allah'ın kitabını elde tutmak, gönüllere yerleştirmek için bir şey yapmadın. Onu kullandın, kendi heva ve heveslerini elde ettin. Bugün kızmaya hakkımız var mı? Yok. Evet, suçlu birileri var mı? Hesaba çekilmesi gerekiyor mu? Çekilsin. Ama suçlu arıyorsan önce kendine bakman gerekiyor Müslüman. Sen hata yaptın, sen kusur işledin. İçimiz yanıyor ama gerçekten içimiz yansaydı bu böyle olmazdı diye de ister istemez insan tefekkür ettiği zaman, vicdanla danıştığı zaman bu sonuca ulaşıyor. Öyleyse biz ne yapacağız? Önce görevimizi yerine getireceğiz. Sonra da işimizi Allah'a havale edeceğiz. O en güzel vekildir, en güzel karşılık verendir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şunu ifade ediyor. Ben kulumun hakkımdaki tasavvuru neyse oyum diyor. Yani insan, Müslüman Allah'ı sığınılacak bir liman olarak görürse onun için bir liman olur. Sığınılacak bir yuva olarak görürse bir yuva olur. Bir çınar ağacı olarak görürse bir çınar ağacı olur. Sırtını yasladığı bir dağ olarak görürse Allah bir dağ olur. Ama sözünü, ifadelerini, hükmünü kale almadığı bir kimse olursa Allah da o kulunu kale almaz, onun yüzüne bakmaz. Çünkü ifade ediyor, yarın onların yüzüne bakmayacak Allah diyor. Öyleyse kul Allah'ı nasıl tasvir ediyorsa Allah o zannın üzerine ortaya çıkar. Beni zikrettiği yerde onunlayım diyor. Kim Allah'ı zikrederse, onun tevfikine, onun rahmetine, onun merhametine inanırsa Allah Celle Celaluhu o zikrettiği hal üzerinedir. Allah'a yemin ederim ki kulunun tövbesinden dolayı Allah-u Teala'nın hoşnutluğu sizden birinin çölde devesini kaybettiği zaman onu bulduğundaki sevincinden daha fazladır diyor.
Çöl, ıssız, bucaksız bir yer, ağaç yok, su yok, hiçbir imkan yok. Bütün imkanlarınız bir devenin sırtında olduğunu düşünün. Kaybolduğunda nasıl üzülürsünüz? Ve onu kaybolduktan sonra, bulduktan sonra da nasıl sevinirsiniz? İşte Allah Celle Celaluhu kulları tövbe edip ona döndüğü zaman, ona yalvardığı zaman bundan çok daha fazla sevinir diye ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Ve devamında kulum diyor bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Tabii ki Rabbimizin bir tasvir durumu söz konusu değil. Allah Resulü'nün burada beyan ettiği husus anlamamız açısından bir teşbihtir. Ama Allah kullarının zannı üzerinedir. Eğer ki kul Rabbini tam manasıyla teslim olduğu, ilah edindiği, güç ve kudretin sahibi olduğuna inanırsa ve gereklerini yerine getirirse o kulun her anı Allah'la beraber olur. Her anı Allah'la beraber olan ne dünyada zafiyet yaşar, sıkıntı yaşar, ne ahirette yaşar diye ifade etmek gerekiyor. Öyle ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölümü, vefatı yaklaştığı zaman, son anlarında nefes nefese kaldığı zaman şöyle buyurduğunu ashab-ı kiram ifade ediyor. Ölürken Allah'ın bağışlayacağını umarak hüsnü zan besleyerek ölün diyor. Allah sizi bağışlayacak. Bu zanla ölün diyor. Çünkü bir kimse ifade ettiği şeye inanmıyorsa o gerçekleşmez. Hani bizler herhangi bir hususta itikad etmezsen o olmaz diyoruz ya. Bir hastalığımız, bir sıkıntımız olduğu zaman birisi bize okuduğu zaman diyoruz ya itikat etmen lazım ki gerçekleşsin. Müslüman da Allah'ın onu bağışlayacağına itikat etmesi gerekir. Etmezse imanı gider. Çünkü Allah birçok ayeti celilede Gafurur Rahim diyor. Allah rahim sahibidir, merhamet sahibidir, bağışlayıcıdır, affedicidir ifadelerini birçok ayetin sonunda görüyoruz. Biz gereklerini yerine getireceğiz ve bu zan üzerine öleceğiz. Çünkü Allah Resulü bize bunu emrediyor. Eğer bu ifadeyi anlamaz, gereklerini yerine getirmez ve Allah'ın bizi affedeceği hususunda şüpheye düşersek o zaman imanımızdaki zafiyeti ortaya koymuş oluruz. O imanla da cennete gitmeyi ummak aç tavuğun kendini darı ambarında görmesinden farksız olmayacak. Onun için bize düşen nedir diye baktığımız zaman Allah Resulü bize düşen hükmün, gereğin ne olduğunu şöyle ifade ediyor. Ey Ademoğlu, Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey Ademoğlu, bana dua ettiğin sürece, bana ricada bulunduğun müddetçe ne kadar büyük olursa olsun bakmadan günahlarını bağışlarım diyor.
Sen yeter ki bana dua et, bana yönel, benden af dile. Günahlarının büyüklüğüne bakmadan seni affederim. Ey Ademoğlu, günahların yerle gök arasını dolduracak kadar büyük bile olsa, bana istiğfar ettiğin sürece, af dilediğin sürece yerle gök arası kadar bağışla seni karşılarım diyor. Ey Ademoğlu, yeryüzünü dolduracak kadar günahla bana gelsen ama bana şirk koşmasan, ortak koşmazsan seni yeryüzü dolusuyla affederim diyor. Rabbimiz bizleri affetmek için bütün vesileleri ortaya koyuyor. Bize Mevlana'nın diliyle sesleniyor aslında. Ne olursan ol, gel. 1000 sefer tövbeni de bozmuş olsan yine gel. Çünkü bu kapıdan başka bir kapı yok. Bizi affedecek, bizi bağışlayacak, bizlere merhametle muamele edecek başka bir kapımız yok. Cennet de onun elinde, cehennem de onun elinde, dünya da onun elinde, hayat da ölüm de onun elinde. Kimse hayata müdahale edemez. Kimse ölüme müdahale edemez. Kimse ölümden sonraki hükme ne yapamaz? Müdahale edemez. Bütün hüküm Allah'ındır. Hal böyleyken insanın her şey elindeymiş gibi, bütün hükümler onunmuş gibi hareket etmesi sadece ahmaklığını gösterir. Sadece aklının çalışmadığını gösterir. Ya öyle şey olur mu hocam? Oluyor işte. Camide namaz kılan bile hükmünü kabul etmiyorsa Allah'ın, hükmünün üzerine hüküm belirtiyorsa, Allah'ın ayetlerini yuvarlayıp kendine göre yorum yapıyorsa, bizim ülkemizde, Müslüman olan ülkede Kur'an'a tekme atılıyorsa ve bu kadar o şey olmasına rağmen hala cılız sesler çıkıyorsa ve suçluyu sadece bir çocuğun üzerine yıkılıyorsa, o zaman bir yerde hata var demektir. Bir çocuğun üzerine yüklemekle o hata, kusur üzerimizden kalkmaz. Biz yaptık ya. Avrupalı olacağız diye didendik. Avrupalı gibi olurken dinimizi kaybettik. Müslümanlığımızı kaybettik. Onların değiştirilmiş dinine saygısı olduğu kadar bizim İslam'a saygımız kalmadı. Allah'a savaş açmayı, Resulüne savaş açmayı göze alacak kadar azdık ve azıttık. Şimdi diyoruz ki niye böyle oldu? Niye diyorsun ki? Sen yaptın, ben yaptım, biz yaptık, başkası yapmadı. Bunun sorumlusu biziz. Şimdi biz burada sizlere seslensek ne? Buradan başkalarına iletsek ne? Herkes kendine bakacak önce. Vicdanına danışacak. İmanım ne halde bir bakacak.
İslam dediğimiz kahve köşelerinde çayı içerken, hübürdetirken konuşacağımız bir din değil. İslam her yere yerleşmesi gerekiyor. İslam münakaşa meselesi değil, siyasi bir problem değil. İslam bizim hayat nizamımız. Hayat nizamını ortaya koymayanın ne siyaseti önemlidir, ne cemaati önemlidir, ne kabilesi önemlidir, ne zenginliği, ne fakirliği önemli değildir. Hepsi dünyada kalacak olan metalardır. Oraya varacak olan tek şeyimiz imanımızdır. İmanımızı koruyabilecek miyiz diye kendimize bakmamız lazım. Ne yapıyoruz? Hangi mücadeleyi veriyoruz? Affedilmek için ne yapıyoruz diye kendimize bakmamız lazım. Bizler çocuklarımıza müdahale edemiyoruz. Eşimize müdahale edemiyoruz. Kendimize, daha da önemlisi kendimize müdahale edemiyoruz. Sınırlarımız kalkmış, yollarımız sapmış, istikametimiz değişmiş, hedeflerimiz, amaçlarımız değişmiş. Ama sorduğumuz zaman herkes elhamdülillah Müslümanım diyor. Nerede Müslümanlık? Bunlar bizim ülkemizde yaşanacak hale geldiyse ki bizim ülkemizin her karış toprağında şehitlerin kanları var, ecdadın kanları var. Bu ülke böyle kolay kazanılmadı. Onlar sadece bu ülkeyi kazanırken, bu ülkeyi korurken, kanlarını toprağa verirken sadece toprağı korumak değildi ki amaçları. Başörtüsü korunsun, ezanlar susmasın, Kur'an yere düşmesin derdindeydiler. Ezanlarımız okunuyor eyvallah ama Kur'an yere düştüyse ezanlar okunsa ne, okunmasa ne? Selalar okunsa ne, okunmasa ne? Düşman içimize kadar girmiş, bizi güveler sarmış, bütün içimiz kurt olmuş, biz hala vücudumuzun dışıyla oyalanıyoruz. Ağacın yapraklarıyla oyalanıyoruz. Kök çürümüş, kök. Ağaç çok büyük olsa ne olur? Kök çürüdükten sonra, beden güve yedikten sonra o ağaç yıkılmaya mahkumdur. Kaçarı yok. Bizim şu anda yaşadığımız Müslümanlıkta bu. Kökünü çürüttük, içine güve soktuk ama hala başımıza taktığımız başörtüyle övünüyoruz. Yüzümüzdeki sakalla övünüyoruz. Kalp gitmiş, kalp. Kof olmuşuz, içi boşalmış, içi saman doldurulmuş, dışı güzel, içi yok olmuş bir varlık haline geldi. Ha bunları söylerken buradaki kardeşlerimizi yermek için söylemiyorum. Kendimize söylüyoruz önce. Biz hepimiz bunları seslendirmek zorundayız. Kahvede, işte, okulda, nerede olursa olsun bu sözleri ifade etmek gerekiyor. Birileri tepki vermezse birileri kendini düzeltmez.
Herkes birbirini düzeltecek. Allah Resulü'nün ifadesiyle mümin müminin örtüsü gibidir. Hatalarını, kusurlarını örtecek. Birbirimizin hatasını, kusurunu örtmezsek yarın bunun bedelini ödeyemeyiz. Ben yaşadım ya Rabbi, başkasına bir şey yapma mecburiyetim yok diyemezsin Allah'a. Allah soracak. Emri bil maruf nehy anil münker görevini soracak. İyiliği emredip kötülükten nehyetme hesabını soracak. Onun için dünya hayatı bizler için sona ermeden önce Allah için bir şeyler yapıp sonra da Rabbine yönelen, ona teslim olan, ona istiğfarda bulunan ve kendisini affedeceği umuduyla ona varanlardan olmak için mücadele vermek zorundayız. Rabbim bu mücadeleyi hakkıyla veren kullardan olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim tekrar istikamete girmeyi nasip eylesin. Rabbim bizleri doğru nesiller yetiştirecek, imanı ortaya koyabilecek, iradeyi ortaya koymayı nasip eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.